Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Buradan Facebook'tan, sosyal medyadan benim videolarımı paylaşan sayfalara ve insanlara sesleniyorum. İsmail Usta'nın videonu hiç kimsenin paylaşmasını istemiyorum ve reklama da ihtiyacım yok. Ben şan, şöhret, ün ya da fenomenlik peşinde değilim. Ben ilk videomdan bu yana ne kanalıma abone olun diye yalvardım, ne bildirim zilini açın diye yalvardım. Yani ben bilgi dağarcığımı atarım, isteyen izler, isteyen izlemez diye de birçok videolarımda söylemişimdir. Yazın sıcağında, kışın soğuğunda, yağmurun altında arabalar tamir ederken tek elimle video çekip tek elimle çalışarak insanları bilgilendirmek istedim. Evinde, masasında oturup da benim videolarımı tek tuşla indirip ondan sonra paylaşıp kendisine binlerce abone yapan sayfalara sesleniyorum. Benim videolarımı kimsenin paylaşmasını istemiyorum. Her paylaştığınız videonun altında bana küfür içerikli yorumlar var. Onların hiçbirini silmediniz. Hepsini takip ettim. Kastamonu Sevdamdır diye bir kanal var. Adam benim çırak yetiştirmiyor videomu paylaşmış. 50 bin, 100 bin insan izlemiş. 30 bin kişi yorum yapmış. En az 25 bini bana küfür etmiş. Hadi oradan pezevenk diye yorumlar var. Çocuklara işte kötü alışkanlık yapıyorsunuz, şudur budur. Ülkemizin hali benim o videomdan sonra daha da kötüye düştü. Hiç kimsenin çocuğu meslek sahibi değil artık. Sadece okuma peşinde. Arkadaşlar, oturduğu yerden benim videolarımla para kazanmak isteyenler, abonelerini yükseltmek isteyenler, mesela diyelim ki Otomobilium sayfası benim videolarımı tek tuşla indirip paylaşıyor ve ona diyorum ki kardeşim bak, benim yorumlarıma bile cevap vermiyor ve benim yorumlarımı sayfasında paylaşıyor ki insanlar bana nefret kussun, kendisi daha çok prim yapsın. Benim emeğimi gasp edemezsin. Benim emeğimi hiç kimse gasp edemez. Benim videomu atmışım, 3 gün sonra sen paylaşmışsın, sen 50 bin izlenmişsin, ben 3 bin izlenmişim. Benim videomla kimse prim yapamaz. Kimse benim videomun altına da yorum yapıp küfür edemez. Onu paylaşan insanın onu silmesi lazımdı. Otomobilium'un o videoların altında ne küfürler vardı bana. Niye silmedi? Niye beni size kötü göstermek istiyor? Ülkemin güzel insanları, benim emeğimi bir Allah'ın kulu gasp edemez, gasp edemez, gasp edemez. Ve diğer oto tamir kanallarının da hiçbir videosunu Facebook'larda şurada burada göremiyorsunuz. Çünkü onlar hemen el koyuyor olaya ve işi bitiriyorlar. Ben aslanlar gibi ona mesaj attım. Sil kardeşim dedim sadece. Ve konumuza dönüyoruz. <clears throat> Bazen meslektaşlarımın içinde Art niyetli insanlar oluyor. Remzi amca arkadaşlar İstanbul dışında bir yerde oturuyor. Benim yıllardır müşterim, emekli olduktan sonra bir kasabaya yerleşti. Orada tamirciler araba yatak sürüyor, vuruyor, etek vuruyor, bilmem ne vuruyor diye motorunu sökmeye kalkmışlar. Çık gel dedim. Geldi ve arkadaşlar art niyetli ustalara biraz kızıyorum ve videomuza geçiyoruz. Bastır. Bu arabanın motorunda ne var dediler?
Bu motorunda şey pistonlardan kaçırıyor dedi. Birisi dedi sekmanla bilmem bir şey dedi.
Ya Remzi amca bir enjektör kaçırıyor ya. Mehmet'im su getirsene.
Ben sana diyorum, sen gelmiyor. Orada adam yok ya.
Az bir şey. Tamam.
Ha bu. Kaçıran o.
Berbat bir vaziyette. Yo, pulun bir tanesi içinde sanki Hasan.
Aparat da çıkardım.
O zaman güzel bir temizleyelim orayı.
Biz burada birini
Bir daha sokayım. Ben iki pul mu soktum
Pulun
değiştirmiştik.
oraya?
eskisi incelmiş. Yenisi.
Tam İsmail abi. Biz bir tanesini
Az bir şey buraya su dökeceğiz. O mazotun kokusunu, her şeyini alacak. İndir aşağı. Remzi amca gerçekten öyle bir şey var mı ya? Motoru gidik dediler mi?
motoru gidik demediler.
Heh.
Ya pistondan ya sekmandan.
Bu tür arızalarda eğer motora müdahale ediliyorsa onlara o para helal değil arkadaşlar. Yemin ediyorum helal değil.